Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü size tarifim brownie kurabiye tarifi. Bunun için ilk önce şerbetimizi kaynatacağız. Bunu yapmamız için bir bardak toz şeker, bir su bardağı, bir su bardağı su, birkaç damla limonla şerbetimizi ocağa vereceğiz. Kaynadıktan sonra 5-6 dakika daha kaynatacağız. Bu hazır olduğu zaman hamurumuza başlayacağız. Bunu ocağa verip devamında geliyorum. Şerbetimizi ocağa verdik. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket şekerli vanilin, 1 tane yumurta, 125 gram margarin veya tereyağı, 3 yemek kaşığı dolusu kakao. 3 su bardağı un ama hamuru yoğururken yumuşaklığına göre bakın, 2,5 su bardağından sonrası kaldırmayabilir. Una göre değişir. Biraz un bırakalım. Kabartma tozunu unla karıştırıp kullandığımız zaman daha iyi bir sonuç alıyoruz. Bir paket kabartma tozu. Bunu yoğurmaya başlıyoruz. Margarin oda sıcaklığında olmalı. Rahat yoğrulsun. Yoğurdukça gerektiği kadar unu katacağım. Kademeli olarak unumuzu ekleyebiliriz. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olmalı. Çok sert de olmamalı, çok fazla cıvık da olmamalı. Yumuşakça bir hamur olacak.
Ben hamurumu toplayıp tepsimi hazırlayıp devamında size göstermek üzere şimdilik ayrılıyorum. Hamurum kıvama geldi. Şöyle yumuşak bir hamur. Tepsimi hazırladım. Yağlı kağıdımı koydum. Şimdi ceviz büyüklüğünde küçük toplar yuvarlıyoruz. Biraz daha küçük olsun. Şişecek bunlar çünkü. Aralıklarla tepsimize diziyoruz. Bunlar pişince çatlayacak. Çatlak kurabiye de deniyor bunlara. Yumuşak, güzel bir hamur. Tepsimi doldurduktan sonra pişirme aşamasında gösteririm size. Kurabiyelerimin hepsi hazır. Şimdi bunu 180 derece fırında 25-30 dakika kadar pişirelim ama koyu renk oldukları için pişip pişmediklerini çok anlayamayız. Çatlaklarına göre bakalım, yakmayalım. Kurabiyelerimiz pişti. Şöyle çatlak çatlak kurabiyelerimiz oldu. Sıcak, elimizin dayandığı sıcaklığa kadar kurabiyelerimizi soğuttuğumuz şerbetin üstüne hızla atıyoruz. Yanıyoruz. Üzerlerine şerbetten döküyoruz. Bu işlemi biraz hızlı yapmamız gerekiyor. Kurabiyelerimiz soğumadan bu işlem bitmeli. Hemen hızlı bir şekilde kevgirle kurabiyelerimizi kabımıza alıyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Sıcak sıcak hızlı bir şekilde cızır diyorlar. Sesleri geliyor. Şöyle doldurduktan sonra kaşıkla da üstlerine döküyoruz. Ve tekrar servis kabımıza alıyoruz.
Hepsini bu şekilde şerbetten geçirip kabımıza dolduracağım. Servis anını size göstereceğim. Kurabiyelerimin yarısını Hindistan cevizi ile süsledim. Yarısını böyle bıraktım. İsteyen şam fıstığıyla da süsleyebilir. Dilediği gibi süsleyebilir. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz yorum bırakmayı unutmayın.